Like Nastya.
Selam millet. Arkadaşlarınızı nasıl ziyaret edeceğinizi göstereceğim. Hui! Tamam, gidip arkadaşımı ziyaret edelim. Merhaba, ben buradayım.
Çocuklar, bunu yapamazsınız. 1 numaralı kural. Arkadaşlarınızı ziyaret etmeden önce geldiğinizi bildirin.
Merhaba, selam. Size gelebilir miyim? Evet, seni bekliyorum. Tamam, hemen geliyorum.
Onlar için küçük bir hediye götürmeyi unutma.
Gidelim çocuklar. Bu senin için. Teşekkür ederim. Ben hala çok açım. Oo. Yemek nerede? Ha, yiyecek.
İkinci kural. Ziyaret ederken evde yaptığınız gibi davranmayın.
Biraz yiyecek alabilir miyim lütfen? Evet, elbette. İşte, teşekkür ederim. Hı hı. Hadi oynayalım. Tamam. Oo. Oyuncaklarım. Bunlar benim oyuncaklarımdı.
3 numaralı kural.
Oo.
İzinsiz hiçbir şey almayın.
Bununla birlikte oynayalım mı? Tamam, oynayalım. Nyam, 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 nyam. Çok üzgünüm. Uyumak istiyorum.
La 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 la.
Dördüncü kural. Çok uzun kalmayın ve zamanında ayrılın.
Ha, uyumak istiyorum. Tamam. Eve gitmek istiyorum. Geldiğin için teşekkür ederim. Rica ederim. Yarın görüşürüz belki. Evet, doğru. Müthiş. Next video. Oo baba. Ben nerede doğdum?
Rusya. Sen bir Rus kızısın.
Cool. Hey hey hey. Ben bir Rus kızıyım.
Hayır, Japon bir kıza benziyorsun.
Şimdi ben bir Rus kızıyım.
Hayır, İspanyol bir kıza benziyorsun.
Tamam.
<laughs>
Şimdi ben bir Rus kızıyım.
Hayır, Mısırlı bir kıza benziyorsun. Merak etme. Şimdi Rusya'ya gidiyoruz.
Rusya'ya gelen Nastya ve babam İsmailovo Kremlin'e gidiyorlar. Bu gerçek bir Rus sarayına benzeyen tarihi bir komplekstir. Orada Rusya kültürü hakkında daha fazla bilgi edinebilecekler.
Sana nasıl yardım edebilirim?
Nastya ve baba, Baba Yaga'yı ziyaret ediyor. Bu Rus halk masallarının karakteri. Tavuk bacakları İşbuşka'da bir kulübede yaşıyor ve masal kahramanlarına yardım ediyor.
Pekala, adın ne? Nastya? Tamam.
Baba Yaga'ya kötü büyücü Koşkey ve ateş püsküren Slav ejderhası yardım ediyor.
Hop, haydi. Hadi temizle.
Nastya, Baba Yaga'ya yardım ediyor ve bunun için Baba Yaga ona tatlı bir şey ikram ediyor.
Nastya ve baba, Baba Yaga tarafından büyük çanları çalmak için kuleye çıkmaya davet edildi. Çan özel bir Rus sembolüdür. Çalması insanları önemli olaylardan haberdar eder.
Görüşürüz büyük anne, güle güle.
Güle güle, güle güle. Rus Oyuncak Müzesi.
Bebekler icat edilmeden önce çocuklar kumaşa sarılmış bir kütükle oynadılar ve onu bir bebek olarak hayal ettiler. Nastya ve baba kaşık ve kumaş kullanarak geleneksel Rus bebeklerinin nasıl yapıldığını öğreniyor. Ve sonra piryaniki adı verilen Rus geleneksel tatlılarını pişirmekten keyif aldılar.
<gasps>
Şimdi en lezzetli geleneksel Rus yemeklerini yemenin zamanı geldi.
Rus içeceği, kompot
Rus geleneksel yemekleri. Krep, blini.
ve pirajok.
Yani Rusya dünyanın en büyük ülkesi. Rusya'nın ulusal kostümü bir gömlek, bir serafin ve bir kokuşnikten oluşuyor. Rus halkı çok misafirperver, misafirlerini semaverde lezzetli yemekler, turtalar, blini, pancar çorbası ve çay ile karşılıyorlar. Popüler Rus hediyelik eşyaları, bir matruşka bebeği ve bir balalayka müzik aleti.
İşte şimdi sen bir Rus kızısın.
Evet. Next video. Çikolata.
Çikolata. Bu hiç adil değil.
Evet, kabul ediyorum. 1, 2, 3. Ah.
İşte şimdi adil oldu.
Ben de çikolata istiyorum. Çikolata bitmiş.
Tamam, buldum. Hadi gidelim.
Sıcak çikolata.
Şimdi de çikolatanın nasıl yapıldığını öğrenelim mi? Sen de benim gibi çikolata sever misin? Eminim öylesindir. Ama masamıza gelmeden önce çikolata yumuşak, olgun kakao çekirdeklerinden sert çikolata çubuğuna gider. Her şey kakao ağacının tohumuyla başlar. Kakaonun nasıl büyüdüğünü görelim.
Yeşil çikolata hazır değil. Sarı hazır kakao.
Kakao!
Hayır.
Ne oldu?
Şimdi değil.
Olgun kakao çekirdekleri zaten yenebilir. Ancak tadı çikolata gibi değil, mango gibidir.
Hala.
Çikolatanın tadını almak için kakao çekirdekleri, fermantasyon işlemi gerçekleşirken birkaç gün boyunca dinlenmelidir. Bu en iyi koku değil. Bundan sonra kakao çekirdekleri güneşte kurutulur. Artık güzel çikolata kokuyorlar. Nefis! Tamamen kuru olduklarından emin olmak için onları sürekli bir kürekle karıştırmak çok önemli. Kolay değil ama lezzetli çikolata yapmanın tek yolu bu. Kakao çekirdekleri daha sonra ateşte kızartılır ve kakao tozu haline getirilir. Tarife biraz da şarkı ve dans eklerseniz çok eğlenceli olabilir. Çikolatanız neredeyse hazır. Ama nasıl güzel bir şekil verebiliriz?
Туда.
Kakao tozu tereyağıyla karıştırılır ve özel bir makinede iyice karıştırılır.
Şimdi çikolata gibi görünüyor.
Süper! Akışkan sıcak çikolataya benziyor. Bu yüzden soğutulması gerekiyor.
Ne yapıyorsun öyle?
Vay! Çikolatayı soğuk bir masaya döküp yaymanız gerekiyor. Bu şekilde çikolata daha hızlı soğuyor. Neredeyse bitti. Bir kalıp seçebilir ve içine sıvı çikolata dökebilirsiniz.
Baba, hadi birlikte seçelim.
Vay!
Ben Yunus istiyorum.
Buzdolabında 30 dakika ve yaşasın! Lezzetli çikolata hazır.
Hazır.
Hazır mısın? Evet.
Bakın, çikolatalar şekle dönüştü. Nastya ve babama taze çikolatadan yüz maskesi yapmaları teklif edildi. Bu cilt için çok faydalıdır çünkü çikolata sadece hoş bir incelik değil, aynı zamanda sağlıklı bir doğal üründür.
<gasps> Hediyelik eşyalar. Next video.
Ha. Hey.
Uh-oh.
Ne? Hmm. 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 Nam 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 nam. Hmm. <laughs> O sendin demek.
Tamam, hadi gidelim. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Next video. <laughs> Duş alacağız. Hı? Paraya ihtiyacımız var. Evet, bende var. Küreleri istiyorum. Wow! <gasps> Vay be!
Harika. Çok istiyorum, çok istiyorum. Tamam, senin için kalan tek paramı vereceğim. Sen bana paranı verdin, ben de sana mücevherlerimi vereyim. Burada. Teşekkürler. En büyük kürelerden istiyorum.
Selam çocuklar.
Merhaba.
Bana biraz para verin. Verin verin.
Hayır, hayır, hayır. Bu bizim paramız. Git, git, git.
Selam kızlar. Bana biraz para verin lütfen. Yemek yiyeceğim.
Ona biraz para vermeliyiz. Evet. <laughs> Güle güle.
Güle güle.
<gasps> Oo! Bunu hak ettin. Evet. Bir tane daha var. Ama sadece bir tane var. Bende yok. Birlikte girebiliriz. Evet, gidelim. En büyüğüne girelim.
Evet, iyi fikir, girelim. Oy. Bu adil değil. Bunlar haksızlık ettiğin için oldu. İyi davranmıyorsun. Evet.
Tamam.
Çocuklar, adil ve nazik olun. Güle güle. Bye bye.
Güle güle.